Tek oturuşta bitirebileceğiniz 3 dizi. İlki Years and Years. Bu dizi Black Mirror'dan daha distopik. Bir ailenin yaşamı üzerinden politik, sosyal ve teknolojik değişimleri anlatıyor. Dizide anlatılan olayların benzerlerini yaşadığımızı gördükçe gerçekten bu kadar karanlık bir geleceğe sürükleniyormuş kaygısına kapılabilirsiniz. Soluksuz izleyeceğinizden eminim. İkinci dizimiz Patrick Melrose. 5 bölümlük bir mini dizi. Başarılı biri olan Patrick'in bağımlılık ve çocukluk travmalarıyla baş etmesini konu alıyor. Dizide o kadar çok duygu var ki bitince gerçekten afallamış oluyorsunuz. Başroldeki Benedict Cumberbatch'in performansı ise yorumsuz. Mutlaka izlemeniz gerekiyor. Son dizimiz Beef. Tam 8 Emmy ödüllü ve içinden çıkmak istemeyeceğiniz bir kaos. Danny ve Amy trafikte bir tartışma yaşarlar ve bu tartışma sonucunda da hayatlarına bir intikam hikayesi dahil olur. Öfke ve intikam duygularının yanı sıra